Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kayseri'de düzenlenen AeroEx iki bin yirmi iki Uluslararası Havacılık ve Uzay Teknolojileri Sempozyumunda konuşan Aspilsan Havacılık Projeleri Grup Yöneticisi Özgür Şıvgın, on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde hangardan çıkış yapması planlanan Milli Muharip Uçak için Acil Güç Bataryası üretimine başladıklarını ve rollout töreninde uçak üzerinde Aspilsan bataryası bulunacağını açıkladı. Şirket ayrıca Hürkuş, Hürjet, T altı yüz yirmi beş Gökbey ve T dokuz yüz yirmi dokuz ağır sınıf taarruz helikopteri projeleri için de L I O N batarya yerlileştirme projeleri yürütüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla başlatılan Milli Muharip Uçak Projesi ile Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan ve iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli olarak envanterden çıkartılması düşünülen F on altı uçaklarının yerini alabilecek yurt içi imkan ve kabiliyetler ile tasarlanan modern uçakların üretilmesi amaçlanmaktadır. Milli Muharip Uçak kapsamında üretilecek olan uçakların, sınıfındaki diğer beşinci nesil uçaklar gibi düşük görünürlük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık gibi teknolojilere sahip olmaları hedefleniyor. Bu kapsamda Milli Muharip Uçak, iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkacak, iki bin yirmi altı yılında ilk uçuşunu yapacak ve iki bin otuzdan itibaren envantere alınacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın yüzde doksan sekiz hissesini elinde bulundurduğu Aspilsan Enerji firması iki Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin batarya ihtiyacını karşılamak için Kayseri'de kurulmuştur. Firma günümüzde yüz ellinin üzerinde ürün çeşitliliğine ulaşmış ve sivil, askeri her türlü telsize, savaş araç gereçlerine, uçak ve helikopterlere ait aküleri üretebilecek seviyeye gelmiştir. İlk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında hava araçları için batarya üretimine başlayan şirket F on altı savaş uçağı, Kasa C N iki yüz otuz beş hafif nakliye uçağı, Cougar A S beş yüz otuz iki genel maksat helikopteri, U H altmış helikopteri gibi hava platformları için akü üretimi gerçekleştirmiş ve Türkiye'nin gelecek havacılık projeleri olarak adlandırılabilecek olan Hürjet, Milli Muharip Uçak, T dokuz yüz yirmi dokuz ve birçok proje için akü, batarya geliştirme faaliyetlerine devam etmektedir.